Ha şöyle. Şimdi bugün gene böyle garip başladım videomuza. Şimdi bakın bugün büyük bir video olacak. Daha önce dedim yani, daha önceki videoda dedim. Niye saçma yaptık bugün? Niye biliyorsunuz mu? Bak şunu durdurabilir mi lan? Yok, durduramıyor. Şöyle. Durun bir saniye ya. Tableti nereye koyacağımı bilmiyorum. Aha. Buldum, durun bir saniye bakın. Şöyle şu masayı, durun bir saniye bir. Durun bir saniye bir. Ha şimdi tamam. Ama evi görem. Bugün biz ev videosu yapacağız. Tamam ha tamam oldu. Şimdi başlayalım. İlk başta bir tane şunu alalım değil mi? Yok almayalım, gitti gitti gitti. Şunumuzu alalım. Ben şimdi ev yapacağım. Tamam. Ama böyle ev yapacağım. Tamam. Şimdi şunu da getirelim bakalım. Şöyle. Oğlum, Birazcık saçma oldu değil mi? Ha şimdi olabilir mi bilmiyorum ama neyse şöyle olabilir. Heh, tamam. Tamam bakın. Evimizin çatı üstü falan oldu bakın. Görüşün buraya oturacağız ama şuralarda yapacağım. Daha merak etmeyin siz. Daha neler yapacağız. Şimdi tamam bu okeyi. Tamam şu evimizin yanları olacak. Arkadaşım aynısını yaptım. Kopyasını çek. Şimdi şöyle durun bir saniye. Şöyle. Şu yanlarda saralım ev olsun diye. Şöyle he. Şöyle he. Durun bir saniye. Çek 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 çek. Oldu mu ne? Şimdi evin yanlarını yaptık. Oturak da lazım da. Oturağımızı getirelim bakalım. Tamam bakın. Şöyle kapısı olacak evde. Böyle girebiliyoruz, çıkabiliyoruz. Bakın. Böyle. Durun daha en sonunda size göstereceğim. Şimdi size like atın.
Abone olun ve bildirimleri de açın. Açın ki yani şey. Yani bak şu abonemiz iyice fazla fazla olsun ya. Bıktım artık şu aynı abonede 12 12. Yok 1 olsun hatta geliyor. Oğlum bakın. Size abone olun bir. Bak şu beğenileri şey yapıştırın ya, beğenileri yapıştırın. Bir şurayı bir beğeni görelim ya artık. Yani o neymiş bir beğeni. Yok 5 beğeni. Yok olmaz. Yani ben o kadar beğeni sevmiyorum ki. Ya bak bak böyle iyi beğeni. Neyse şimdi devam ediyoruz. Tamam. Okey. Evimiz bitmek üzere. Evimiz çingen şaka. Şu evimiz güzel olacak da. Şu arka tarafını şurasını yapacağım. Crazy crazy. Şimdi evimizi tanıtacağım. Hatta hatta ve hatta durun. Başlayalım. Bakın şöyle evimiz. Şöyle bakın. O şey kahve makinesi. O kahve makinesi orijinal. Rengi böyle şeye benzer. Bakın içeri oturabiliyoruz. Oturalım hatta. Hadi bakalım. Durun bir saniye. Şu kamerayı he. Görüyorsunuz leh beni leh leh. Leh. Oh oh. Oh gelin gelin. Fatoşlar gelin. Annesi. Oh evimize bakın. Chat evimiz güzel oldu ya. Bakın oturabiliyoruz arkasına. Bakın evimiz böyle oturuyoruz şöyle. Oturuyoruz. Chat şimdi evimizi upgradeleyeceğiz. Yani evimizi değiştireceğiz. Yani upgrade'ler yapacağız evimize. Şık şık şık. Tamam. Tamam evimizi şöyle bir çekelim. Bir şöyle. Şimdi neyse şık şık şık. Evet, şu an bir çekelim. Oraya başka şeyler gelecek. Şimdi ilk başta bir başlayalım. Evimiz içinde tabii bilmemiz lazım. Kaçıncı ayın, kaçıncı ayın değil. Bakın böyle. Böyle kap, böyle kalender. Bakın böyle kalender. Ah, pardon öyle. Şimdi bunu evin içine yerleştirmem lazım. Şimdi nereye yerleştirse?
O tren geçiyor da. Yok öyle değil, öyle yapmayacağım, durun. Şöyle şuraya bir koyalım. Ondan sonra böyle PlayStation'ımı getireyim. Eski bir tane. Böyle Soccer bir de oyunlar oynamak istiyorum, böyle oyun yani bir de oyunlar var ya, oyun makine var. Bir de PlayStation var, böyle eski. Durun, çek getiriyorum, çek çek. Ama nerede bulurum ki? Aa, bu da lazım. Bu da lazım bize. Aferin yapmamız için kendimizi. He? Tamam, şimdi diğerlerini de getiriyorum. Böyle eski de PlayStation'ım var benim. Böyle eski yani. Böyle yeni değil. Uyu, haberlere bakın. Allah hadi bakın. Uyu, adamı dövüyorlar. Şimdi <laughs> devam ediyoruz. Babamın eski PlayStation var. Diğer videolarda hep gösteriyordum değil mi? Bakın. Mode Select, işte öyle öyle şeyler var. Bu bir de Soccer oynamak için diyor. Oyunlar oynamak için şöyle. Şöyle. Tamam. Ventilatörümüzü açalım bir bakalım. Kablomuzu getirelim. Şöyle. Allah, böreğin kızını düşürdüm yanlış. Şimdi devam. Siz oraya yavruları görmüyorsunuz yani. Ha. Durun. Hı, bakın. Böyle evimize doğru. Hatta evimize bir internet gibi bir şey yapalım mı şöyle? Yani pardon. Gel bakayım, internetli falan bir şeyler yapalım gel. Ve sabır saçma böyle yani. Tamam. Şöyle. Bu internet makinesi olsun şimdi şöyle. Şöyle. Nasıl olsun?
Hı? Tamam. Oh! Videomuz çok güzel oluyor. Ve en sonuna bakayım evimizi gösterelim. Ondan sonra daha kaydırak yapacağım. Ondan sonra araba yapacağım. Bak onları da göstereceğim. Size bırakmayacağım yani, öyle bırakma. Şimdi neyse başlayalım. İşte başlayalım bakın. İnternet bakın şöyle. Şöyle gidiyor şu altı. Şu altı giriyor işte, ondan sonra içeriye bakalım. Ben PlayStation konsollarım bakın nasıl göstereceğim. Bakın onlar var. İçerisi yani küçücük bir yer yani. Ha, böyle evimizin içi. Tamam. Şimdi içeride yaşamaya çalışacağız. Hadi bakalım başlayalım. Ama durun bir saniye. Tamam. Durun bir saniye. Heh, tamam geliyordum. Şimdi bir tane sıkıntı çıktı ya. Hallettik, bir tane sıkıntı çıktı. Hallettik orada. Şey kahve makinesi pişiyor. Dolmuş içi ya aman. Kahve makinesinin alakası mı değil. 4 tane var, ne alaka yani bir bok. Neyse başlayalım. Girelim şuraya evimize. Burayı siz görmüyorsunuz le le. Hadi bakalım başlayalım. Hadi bakalım. Şöyle oturalım. Durun bir saniye. Kendimi çekelim. Bakın evimiz böyle. Küçücük ya, böyle ev yaptık. Şimdi kaydırak. Happy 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 happy. Ding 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 ding. Abi abi abi. Başlayalım şimdi. Evimizden çıkalım bir. Kötü evimizi, bu ev kötü yani. Bu ev iyi değil oğlum ya. Ama niye oraya gidiyorum? Ben size adres kalenderine bakın. Şimdi bir şey var, durun. Hah geldi. Şimdi bakın. Evimiz böyle. Şimdi evimizi değişik yapacağız.
Şimdi evimiz şöyle olacak ki, durun hatta size nasıl göstereceğim. Yapıyorduk, dur. Şöyle bir görebilirsiniz artık ama. Dur bir saniye. Zaten stresik değilim yani öyle de. Öyle konuşuyorum yani ben. Ya stresik mi stresik değiliz. Ama malzemeye bakmayın yani. Tableti koyduğum yere bulamıyorum yani. Kaç gigabaytmış lan? Oo. Kaç gigabaytmış biliyor musun? 50 gigabayt varmış. Güzelsin valla. Mükemmel. Mükemmel bir arkadaş. Şurayı da kaldıralım ilk başta. Kaydıraklar. İlk başta araba yapalım gelin. Yok lan kaydırak. Şöyle. Arkadaşlar ilk başta kaydırağımız böyle upgrade diyeceğiz. Upgrade şimdi. Kaydırağımız ilk başta şöyle. Hatta kayalım. Hadi bakalım şöyle. Şimdi öyle ilk kaydırağımız böyle eski. Koydum ama bundan daha crazy'leri de yapacağız. Şimdi hadi bakalım başlayalım. Şunu bir alalım. Ters türlüye çevirelim. Nasıl olacaktı? Şöyle miydi? Aman durun. Şöyle miydi? Şöyle miydi? Şimdi durun bir saniye. Orayı bir çözeyim ha. He tamam çözdüm durun. Ya şurayı da kahve bakayım. Oy. Oy. Ha, şöyleydi ne? Chat ha. Tamam doğru yaptık. Şu bir tanesi içine girdi tamam. Şimdi şu anda şöyle yapalım. Ay bağırdığıma bakmayın ya. Benim saflık neyse. Şuraya çıkmak için de şöyle bir şey var. Şimdi bunu bir hadi bakalım kayalım. Kaydıramız şöyle. Upgrade, hadi bakalım kameramızı takalım. He. Güzel tamam.
Hı. Şimdi araba yapacağız. O birazcık karışık. Ya bugün de videomuz bu kadar yeter mi lan? Chat, yeter mi lan? Ya vallahi yeter lan. Bak niye biliyorsunuz mu? Çünkü çok. Vallahi yoruldum bak, büyük video olacak diye. Olmadı, yoruldum yani, yoruldum. Tamam, kaydırak yaptık. Ev de yaptık şurada şöyle büyük bir tane ev. Şöyle. Şöyle. Ve yatak odasındaki paketin reklamını çekeceğim. Şimdi size gösteriyorum. Şöyle bir paketimiz var. Onun videosunu da yapacağım. Hemen gidelim. Orayı size göstereyim. Hadi bay bay.